Cuma'ya gidelim Cuma, imanlı olalım. Merhaba Elif, çok üşüyorum da keşke bir tane kıyafetim olsaydı. Vay canına. Bunu bayıldım, mükemmel. Teşekkür ederim Elif. Hı? Hey, en son kalkan rakıyı alır. Hadi dostum, bu iyi bir kural. Hah, öyle san. Ah, İlk önce sen kalkacaksın değil mi? Burada sonsuza kadar duramayacaksın. Ha ha, kesin kesin. Öyledir. Ay guçum, yolunu tarif etmem lazım. Oo, bana mı? Adana kebap, teşekkür ederim. Ben de bir tane alabilir miyim? Teşekkür ederim dostum. Alçak bir de beşlik.
Şimdi sevgilimin yanına gideceğim. Yaşasın.
Merhaba Elif. Nasılsın? Aa, bana bak, teşekkür ederim. Aa, anlamıyorum. Aa, öyle mi güzelim? <laughs> Neyse, teşekkür ederim. Bunu süs olarak asacağım. Aa, neden koluma vurdun? Ne haber üçgen kafalı peynir? <laughs> Hey, ona ne oldu? Zavallı şey. Sanırım ona birisi üzmüş. <laughs> Aa, ne sorunun var küçüğüm? Benimle tartışabilirsin. Hadi kucağıma otur. Hayır, altı seni yiyecek. Ay, neden bana yiyecek dediniz ki? Onu niye yiyeyim? Ben üçgen peyniri sevmiyorum. Aa, özür dilerim. Sevgimi gösteririm.